Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Klasik modda harekete devam et. Spertonlardan ilerliyoruz. Sperton yüce Spertonlar ağır silahlı ve iyi eğitilmiş piyadeler olarak bilinir ve mızrakları fırlatabilir veya spla, saplamak için kullanılabilir. Sperton heykelini yıkın. Tamam abicim. Madenci basalım. Bizim özelliğimiz yokmuş. Ben de birazcık yardımcı olayım. Hemen asker basmamız lazım. Çoktan bir asker bastı bile. Video arkası ben bunu yükseltmiştim. Siz onu görmediğiniz zaman ben yanlışlıkla yükseltmiştim. Hiçbir şey olmadan. Tamam. Bakalım nasıl olur. Başarı kilidi açıldı mı? Sword Jump iki bin beş yüz X P. Arkadaşlar kesiyoruz. Öldürdük. Başarımın kilidi açıldı. First kill Spartan. Sword Bro da yazmış olabilir. Ben görmedim onu. İngilizcesi çok kötüydür. Arkadaşlar birazcık kılıçlı bastım. Bir tane de okçu bastık. Hemen hepsi çıksın. Full ekonomi. Birazcık daha asker gelsin. Keşke biraz daha hızlı çıksalar. Nereye gidiyorsun lan sen? Gel lan buraya. Ha geldiler. Damage from behind. Arkadan hasar. O zaman birazcık okçu gönderelim arkadan. Heykel yıkıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz, yıkıyoruz. Yıkmamız lazım. Çok az kalmıştı. Ben hemen bir tanesini kullanarak kesmem lazım heykeli. Evet. Bitiyor. Bit. Arkadaşlar. Yıkıyoruz heykeli. Yıktık. Video kısa olduğu için ben biraz sonsuz ölüler modunda oynayacağım. Arkadaşlar neyi yükselteyim? Siz bunu yorumlarda yazarsınız. Sonsuz ölüler modundan devam ediyoruz. Endless Deeds. Öldürülen toplam zombi sıfır. Kişisel en iyi sıfır geceler. Zorluk normal olsun. Bir izleyelim, galiba bir tane animasyon çıkacak karşımıza. Endless Deeds. Bitmeyen öyle. Arkadaşlar bir izleyelim şunu. Çok uzun bir animasyona benzemiyor, izleyelim. Bir belki bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar böyle bir animasyon çıktı. Kılıçlar geliyor. Zombiler çıkıyor. Onları tutuyor. Sonra bir yerlerinden <laughs> ısırıyor. Sonra büyücü ölüyor. Gece bir hayatta kalanlar, bir madenci, bir kılıçlı, bir okçu, bir spirto. Aha burada da bizim baş belalı dedemiz. Ben biraz madenci bas basmayayım. Çünkü bu modda buraya gelirlerse ölüyorlar. Ben birazcık okçu basayım.
Arkadaşlar, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, birazcık okçu basın. Eğer istediğiniz bir oyun varsa da bunu yorumlarda bildirebilirsiniz. dört yüz elli paramız olsun. Olmuş. Oha lan, bunlar ne? Arkadaşlar canım çok az kaldı. Gece bir galiba bitti. Yok, bitmemiş. Arkadaşlar devam ediyoruz. beş yüz otuz paramız olmuş. Şimdi değil de birazdan yükseltme yapabiliriz. Kılıç zıplaması yaptık. Çok az kalmış. Öldürüyoruz. Survived the one night. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.